Dur! Bırak onu. Sakın hareket etmeye kalkma yoksa kızı vururum.
Bay Dhruv!
Baba! Ben bu kızı öldürdüğüm zaman bu kapı gibi görünen adam beş para etmez olacak.
Tepeye giden yol bu. İyi de Thapki nerede? Thapki'nin oraya çıkmasına engel olmalıyım. Umarım büyük bir hata yapmaya kalkmaz.
Gel buraya.
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın beni! Bay Dhruv! Bay Dhruv, bırakın dedim. Bakın Bay Dhruv! Durun! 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 Hayır!
Acele edince hep böyle olur zaten. Lastiğin patlamasının sırası mıydı şimdi? Ne yapacağım ben?
Bay Dhruv! Bırakın beni! Bırakın dedim! Bırakın!
Sen de az inatçı değil misin?
Thapki!
Bunlar yetmedi mi? Ha?
Dur, yapma Thapki!
Bırakın beni! Bırakın! Bay Dhruv! Durun! Durun! Hayır!
Ghanshyamlal, senin düşmanın ben değil miyim?
Bay Dhruv! Lütfen bırakın!
Thapki'yi bırak gitsin.
Öyle mi?
Dhruv!
Kız için endişeleniyorsun demek. Öyle mi? Ha?
Bırakın lütfen!
Şimdi bu oyun daha da hoşuma gidecek. Onu senin gözlerinin önünde öldüreceğim. Hey!
Hayır, durun! Bırakın beni!
Dhruv'un arabası. O neden burada?
Bırakın beni! Bay Dhruv!
Kes sesini.
Gel buraya. Sen geri çek.
Geri çekil.
Yürü.
Dhruv'la Thapki.
Yürü hadi.
Hayır,
Yürü dedim.
Gel dedim.
bırakın dedim.
Yürü.
Thapki!
Gel buraya. Hadi.
Bırak beni Ghanshyamlal. Thapki!
Sen geri çekil.
Bırakın onu! Bay Dhruv!
Boşuna bağırma. Seni burada hiç kimse duyamaz.
Aa, ne olur daha fazla vurmayın. Ne olur vurmayın daha fazla. Bırakın onu! Bay Dhruv! Bırakın beni! Ne olur ona vurmayın. Bırakın dedim. Bay Dhruv! Baba Bay Dhruv!
Bihan!
Bihan! Bihan!
Bihan! Bihan! Bihan neredesin?
Bihan!
Bihan! Bihan! Bihan!
Bay Dhruv?
Ama Bihan aşağıda o kavgada düştü. Ben inip bakmam gerek.
Hayır, olmaz. Komiser bey.
Bihan! Komiser Bey.
Cansız bir beden bulduk. Diğerini de arıyoruz. Bu kadar yüksekten düştükten sonra maalesef maktulün yüzü tanınmaz hale gelmiş. Biz yüzüne bakarak teşhis edemedik. Ancak belki siz bu eşyaları tanıyor olabilirsiniz. Cesedin yanında bulduk.
Sen benim saatime nasıl dokunursun ha? Hem de bu saate. Bu saat bana babamın bir hediyesi. Ben bugüne kadar buna gözüm gibi baktım. Ama sen onu yere düşürmek üzereydin.
Bihan'ın eşyaları bunlar. Bunların hepsi Bihan'ın. Bihan!
Bihan, Bihan uyan, Bihan, Bihan uyan hadi. Bu Bihan olamaz, olamaz. Hayır, Bihan. Bihan ne olursun kalk hadi. Bihan, Bihan sana bir şey olmayacak. Bihan lütfen, lütfen uyan. Hadi uyan Bihan. Bihan sen ne yaptın böyle? Benim hayatımı kurtarmak için sen kendi hayatını vermek zorunda mıydın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.